Değerli dostlar, merhabalar, nerelerdesiniz? Gözlerimiz sizleri aradı, izledi ve buldu. Bayram sonrası yine beraberiz. Ben Profesör Doktor Ekrem Çulfa. Nerede miyiz? Yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programında ve neler yapıyoruz? Tabii ki burada uzman psikologumuz 20 yıllık tecrübeli Ahmet Denizci Bey ile beraberiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Merhabalar, hoş gördük. Hoş gördük.
Halk arasında bir meşhur söz var. Deliye her gün bayram diye. Ben <laughs> şöyle diyorum, akıllıya neden her gün bayram olmasın? Bayram olması için insanın nasıl bir düşünce felsefesine sahip olması gerekiyor? Düşünce psikolojisine, duygu psikolojisine, davranış psikolojisine sahip olsa çok daha hani yaklaşık her gün bayram olur diyoruz. Buyurun.
Evet, öncelikle bütün seyircilerimizin bayramını tebrik ediyorum. Geçmiş de olsa sonuçta yaşanılan anı hissediyorsak, hani pozitif olarak yaşıyorsak her gün bayram oluyor bizim için.
Tabii. Evet.
Önemli olan yaşadığımız anı çok iyi hissetme, onu özümseme, onun tadına varma, hayatı böyle çok bir baklava yeme tadında yaşama. Bu bize her günümüzü bayram yapıyor. Fakat bunu başarabiliyor muyuz? Bunu becerebiliyor muyuz? Maalesef insan olarak günümüz şartlarında özellikle bu biraz zor oluyor. Çünkü dikkatimizi dağıtan unsurlar çok fazla.
Ne gibi dikkat dağıtan veya takıntı yapan unsurlar var?
Evet, bunların başında aslında şu anda hep teknolojiyi suçluyoruz, suçluyoruz ya işte telefonlar, bilgisayarlar, oyunlar ama aslında teknolojinin bu konuda çok suçu yok. Bunu kullananlarda biraz suç oluyor. Yani artık
Yani teknolojinin yanlış kullanımında mı bir?
yanlış kullanımında insanların daha çok bireyselleşip insanlardan kopmalarında atıyorum 4-5 kişi bir araya kahve içmeye geliyor ve bakıyorsunuz ki 5 tane kişinin elinde 5 telefon ve yine ayrı dünya.
O şimdi 5 telefon değil, ikişer telefon var, <laughs> 10 telefon var neredeyse.
Evet, evet.
Demek ki teknolojinin suçu yok. Teknolojiyi yapanlar tamam belki bir ticaret amacıyla bir tüketim çılgınlığını teşvik etseler de suçu olsa da ama düpedüz bizim çıkan bir silahı kullanarak veya bir bıçağı kullanarak adam öldürürsek suç bizde o zaman yani.
Tabii. Tabii. Tabii, tabii. Yani bunu bizim nasıl algıladığımız ve buna nasıl yön verdiğimiz, hayatımıza ne şekilde soktuğumuzla çok alakalı bir şey. Yoksa teknoloji dediğimiz yani istifade ediyoruz şu anda. Telefonun zaten kendisi bir üretimdir.
Tabii.
Bunu kullanıyoruz, sevdiklerimizle iletişime geçiyoruz, işlerimizi hallediyoruz ama bütün günümüzü buna sarf ettiğimiz andan itibaren eşimizden kopuyoruz, dostlarımızdan kopuyoruz, çoluk çocuğumuz varsa bunlardan kopuyoruz. Bu bizi negatif etkiliyor.
Kısaca sevgili dostlar, teknoloji çok şey ama her şey değil.
Evet, kesinlikle.
Yani internet çok şey ama her şey değil.
Çok şey ama her şey değil.
O yüzden interneti, teknolojiyi, sosyal medyayı her şeyimizi yaparsak yandık. Yani bu kişi de olsa, mesela karımız bizim her şeyimiz olursa, sevgilimiz bizim her şeyimiz olursa yandık.
Evet, evet. Evet.
Çok şeyimiz olabilir ama hem anamız, hem babamız, hem evladımız, hem öğretmenimiz, hem doktorumuz, hem psikologumuz <laughs> olmaz yani bir kişiye bu kadar ağır yük yüklemek, değil mi?
Tabii ne iş olursa yaparım denen ustalar vardır ya aslında.
Tabii ne iş olsa yaparım abi falan.
<chuckles> Hiçbir işi bir şekilde hallolmaz.
E tabii.
Profesyonellik şart.
Yani çok şey yapabilir ama profesyonellik gerektiğinde yolda kalır. Tabii.
Tabii, tabii. Dikkati dağıtır bu zaten. Yani bizim doğamızda her şeyi yapabilme yeteneğine sahip iken bir konuda uzmanlaşma yeteneğimiz de var.
Dağıtır. Tabii. Tabii.
Yani bunu, evet.
Kesinlikle. Yani illa bunu zorlamaya gerek yok. İşte yani hem doktor, hem psikolog, hem iş adamı, hem televizyoncu, hem ana, hem baba, hem şu birçok görev tanımı yüklendiğinde o kişinin de bir canı var yani. Canı çıksın gibi oluyor veya o kişiye inanılmaz bir bağımlılık geliştiriyoruz.
Evet.
Peki bu kademe kademe gitsek, sevgililik dönemindeki tehlikeli veya saplantılı ya da bağımlı ilişkilere düşmemek için sağlıklı ilişkiler, sağlıklı sevgililik dönemi için neler tavsiye edersiniz?
Evet. Şimdi sevgililik döneminde önce sağlıklı birey, sonra sağlıklı birliktelik. Yani bireyin kendisiyle arasındaki o durum sağlıklı olacak ki birey kendisini tanıyacak. İşte nasıl sağlıklı olurum? Ben olacak öncelikle. Ben kavramını iyi oturtacak. Bencillikten bahsetmiyorum.
Tabii ki tabii.
Ben olmaktan bahsediyorum.
Benlik yani kişilik.
Benlikten, kişilikten, hani bunun ahlakı boyutu var, bunun eğitim boyutu var, bunun cinsel boyutu var, her boyutu var.
Tabii.
Kişi kendinde bunları oturttuğu müddet içerisinde ve sağlıklı bir şekilde yaşamaya katlettiği müddet içerisinde mutlu olabiliyor ve bu şekilde karşısındaki insana da mutluluk verebiliyor ve mutluluk alabiliyor.
Tamam. Tamam. Bravo. Yani hiç mutlu olmayan, depresyonda darman duman bir kişinin ben bir sevgili edineyim de beni mutlu etsin demesi yanlış demek ki.
Mümkün değil. Mümkün. Tabii ki, tabii ki mümkün değil. Çünkü kendi kimyasında özellikle bu beynin salgılamış olduğu serotonin salgısında bir problemi var. Öncelikle bunu gidermesi gerekiyor. Kişiliğindeki sıkıntıları gidermesi gerekiyor ki bu kişi mutlu olabilsin. Öncelikle mutlu olmak, sonra bu mutluluğu paylaşmak. Ha, birliktelik sağladığı kişiyle mutluluğunu arttırabilir.
Evet.
Ama hiç mutluluk yokken, mutlu olamazken bu insan, ya şu beni mutlu etsin. Ya öyle bir şey var mı? Yani o mümkün değil. O hem tıbben mümkün değil, Hem de biyopsikososyal noktada da mümkün değil. Yani kişinin kendisi algısı çok önemli.
Bu arada değerli dostlar, sponsorumuz My Life Psikolojik Danışmanlığı'na teşekkür ediyoruz. Kısaca ben şöyle diyorum, sevgili edinmeden önce kendiniz bir psikolojik danışmanlık merkezinden ve psikologdan kendiniz olun.
Evet.
Benliğinizi, kişiliğinizi, karakterinizi bir oturtun. Diğer türlü elin oğlunu, elin kızını yakmayın. Çünkü o zaman hakikaten elin oğlu, elin kızı olur. Ama diğer türlü sevgiliniz olur, canınız olur, ciğeriniz olur. Ama siz yokken biri sizi var etsin diye haşa, yani bir yeniden bir insan olarak arz endam edin, mutlu olun gibi bir büyük bir beklentiyle sevgiliye böyle büyük anlamlar, büyük görevler yüklemeyin. Hem ona bağımlı ve saplantılı olursunuz, onun da dünyasını karartırsınız, kendiniz de kararırsınız. Yani bir denizde boğulurken birini daha boğmayın. Ama bir profesyonel kişiden, hani yabancılarda var ya, help, help, help diye bağırıyor. Hemen psikologdan help, yani yardım, acil yardım şeklinde yardım alın, profesyonel yardım alın ki diğer insanların sizi doktor gibi iyileştirmesini beklemeyin. Kısaca sevgili doktor değildir. Bu kadar.
Evet.
Sevgili psikolog değildir.
Evet.
Peki sözlülük döneminde saplantılılık ve bağımlılık ve yanlış anlamlar yüklememek için ölçüler neler olabilir? Belli başlı. Yani dikkat edilmesi gereken noktalar ve psikologlara düşen görevler nelerdir? Danışan dediğimiz hani sözlülük döneminde yaşadığı sorunlar için psikoloğa giden danışan ne gibi sorumluluklar almalı, inisiyatifler alabilir?
Evet. Şimdi sözlülük döneminde eğer bir danışan psikoloğa gidebiliyorsa, yani psikoloğa gitme bilincini yakalamışsa, zaten bu baştan onun atmış olduğu %50'lik çok pozitif bir adım oluyor.
Tabii. Bravo. Yani çok takdir edilmesi gereken bir şey.
Yani bu takdir edilmesi gereken bir şey. Çünkü hani ben psikoloğa gidiyorum, buna ihtiyacım var dediği anda kişi, onda bir problem varsa, atıyorum psikolojik bir sıkıntısı varsa, kişisel bir problemi varsa, mental bir problemi varsa bu şu demektir. Evet, ben bunun farkındayım. Bunu benim tedavi etmem gerekiyor, düzeltmem gerekiyor ve bu bir adımdır aslında.
Tabii. Adımdır.
Hani buna niyet etmek o tedavinin yarısını bitirmiş olmak demektir.
Bravo. Yani bir harbi delikanlı kızlıktır, bir delikanlı erkekliktir, bir delikanlı insanlıktır.
Evet.
Çünkü sizin uzmanlık alanınız değil. O alandaki doktorculuk, psikologculuk oynamayın ve Ahmet Bey gibi uzman psikologlara başvurun.
Evet.
Ben de bu arada aile evlilik danışmanı, ilişki danışmanıyım. Bizlere gelin başvurun. Yani bizler bunun için varız. Çayımızı koymuşuz önümüze. Gelin manzaralı ortamımızda, rahat, konforlu terapi ortamında buluşalım, görüşelim.
Beni otobüste görüyorsunuz, soru soruyorsunuz. Ahmet Bey'i gemide yakalıyorsunuz, hocam şu sorunu. Ya bu ayaküstü dişinizi tedavi <laughs> ettirebiliyor musunuz? Yani kaldı ki bu kişilik sorunları yani 10 yıl, 20 yıl belki genetik kodlarıyla ata babalarımıza kadar uzanan bir süreç.
Mümkün değil ya. Evet, evet.
Yani beslenmede var, uykuda var, tıbbi sorunlar bir sarmal halde 20 yıllık sorunu kişi bana sorduğu tek bir soruyla çözmeye çalışıyor.
Evet.
Bunun için de bizler biliyorsunuz online danışmanlıktan tutun, görüntülü destekten tutun, kaldı ki terapi ortamı en sağlıklı ortam.
Evet.
Bir seferliğine bile gelip soru sorup o ortamda danışmanlık alan insanlar var ve ufukları çok açılıyor. Sözlülük döneminde de bunun önemi çok büyük diyorsunuz. Peki nişanlılık daha bir ciddi adımların atıldığı bir süreç.
Evet. Evet.
Bu dönemde psikolojik olarak çiftler nelere dikkat etmeli?
Evet. Sözlülük döneminden sonraki nişanlılık artık profesyonelliğe adım atma dönemi oluyor.
Değil mi? Yani çıraklıktan biraz kalfalık dönemi gibi oluyor.
Çıraklıktan kalfalık. Ondan sonra zaten evlilikle şahlanıyorsa bu olay, noktalanıyorsa ki her sözlülükte nişanlıkta evlilik olacak diye bir kuralımız yok ama evlilikle noktalanıyor.
Evet. Tabii.
Bu da artık uzmanlık noktasına geçmiş oluyor.
Evet, o ustalık oluyor da.
Ustalık oluyor bu dönem. Aslında belki de en zor dönem ve de tadına doyulmayan dönem de bu dönem oluyor. Şimdi sözlük, nişanlık dönemi o dönemin kurgulandığı hani dönem oluyor. İşte tohumun ekildiği, bahçeye tohumun serpiştirildiği, ona bakımın sağlandığı dönem oluyor. Meyve dönemi ise artık evlilikte bunu nasıl yönettiysek bu dönem elde etmiş oluyoruz. Çiftler arasındaki sağlıklı ilişki, çiftlerin kendilerini oldukları gibi gösterme, birbirlerine karşı işte yalanın, atıyorum bazı farklı duygu durumların gizlendiği dönem olmaması gerekiyor nişanlılık döneminin. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Yani ütopik bir hayat değil. Mevcut var olan hayat ve kişilerin evet ben bu şekilde bir insanım. Böyle durumlarım var. İşte temizlik noktasında hassassa bir insan. Evet ben temizlik noktasında çok hassasım. Diğeri para harcama noktasında, iktisat noktasında böyleyse ben böyleyim gibi bu tarz duygu durumları ortaya serip bunun analizinin yapıldığı dönem olması gerekiyor nişanlılık döneminin.
Yani harbi delikanlıca
Tabii.
diyelim ki obsesif durumlar varsa, takıntılı ya da titiz durumlar, işte damarı ve nasırları nerelerdeyse
Tabii. Tabii.
şeffaf bir şekilde böyle bir sıkıntım var benim.
Evet.
İşte bana partime dil uzatıldığında veya benim memleketime dil uzatıldığında veya bana öfkelenildiğinde veya buluşma yerine geç gelinmesi durumunda çok ciddi değersiz hissederim veya yüksek tepki verebilirim.
Evet.
Bununla ilgili karşılıklı yardımlaşma, anlayış, çerçevenin belirlenmesi ve daha da çözülmeyecek gibi gözüküyorsa, hani evlenince düzeliriz bir şehir efsanesi var ya, hani düzelmez halbuki.
Hı hı. Hı hı. Evet. Yok, öyle bir şey yok zaten.
Anladığım kadarıyla sizden hani yardım almaları gerekiyor.
Evet.
Bu noktada değerli seyirciler, sözlülük, baştan sevgililik, sözlülük, nişanlılık döneminde bütün kartlarınızı açık oynayın, hayallerinizi beraber kurun. Bir sorun yaşıyorsanız bireysel veya çift olarak profesyonel yardım alın. Kısaca aslında sevgililik, sözlülük, nişanlılık okullarına devam edin diyorum. Şu ana kadar bu özet olarak bunu geldi.
Evet.
Çiftler yani nişanlı okuluna, psikolojik okula gelirlerse neler kazanıyorlar? Tabii ki şu anda nişanlılığı sonuna geldik ama aile okulunu da, evlilik okuluna dahil edelim. Evlilik okuluna giderlerse ne gibi kazanımlar olur? Neleri gündeme getirmelerini tavsiye edersiniz? Uzmanlara ve danışanlara.
Evet. Evlilik okulunda aslında adı üzerinde bu bir okul. Hani resmiyette böyle bir okullar belki belediyelerin bir çalışması olarak çıkmış okullar var ama benim bildiğim şu anda böyle çok profesyonelce işte devlet bünyesinde çok kontrol edilerek yapılan yerler yok.
Tabii. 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 Maalesef dünya genelinde de yok.
Maalesef. Ya dünya genelinde de gerçekten öyle yok.
Hollanda'da yeni yeni boşanmak isteyen çiftlere bir 2 aylık evlilik okuluna gönderiyorlar.
Evet. Ha, <chuckles> evet.
Halbuki başta gitmesi lazım. Kaldı ki başta siz ve bizler devamlı bu evlilik okulunu vurguladık. Ne gibi ders programı olabilir?
Evet.
Nelere dikkat edilmeli sizce?
Evet, evlilik okullarına aslında dikkat edilmesi gereken şey öncelikle bireysel kişilik analizleri çok önemli. Sonra paylaşım.
Hayır.
Şimdi bizim insanımızda işte biz Asya kültürü olarak bir elmanın iki yarısı mantığıyla bakıyoruz biz olaylara ama aslında bir elmanın iki yarısı değil.
Evet.
İki ayrı elma yan yana olarak düşünmek gerekiyor. Çünkü bir elma, yani siz kendinizi yarıdan bölüp de yarısını ona verirseniz sizden geriye bir şey kalmaz. Yani bunu iki elma olarak düşünüp ya biz bu iki elma bu küfede nasıl gidecek? Bunu nasıl hayatımızı devam ettireceğiz? İşte psikolojik olarak iletişimimiz ne şekilde olacak? Pozitif iletişim nasıl elde edeceğiz? Yaklaşımlarımız nasıl olacak? Mesela sinirlendiğimizde sabır kavramı veya stres kavramı nasıl yöneteceğiz? Bunları evlilik okullarına çok iyi işlenmesi gerekiyor ki bunları madde madde sıraladığımızda bir sağlıklı iletişim, ondan sonra cinsel iletişim, sözel iletişim, biçim, hani davranışsal iletişim, işte hal ve hareketlerin ifadesi.
Evet.
Bunları nasıl şekilde yorumlayacağız? Ve çocuk da varsa işin içerisinde Çocuklarla ebeveyn ilişkisini nasıl kuracağız? Bunlar bizim için çok önemli, önem arz ediyor. Fakat burada küçük bir nokta var. İnsanlar bu tarz okullara artık rahatsız olduklarında veya işte iletişim kırılma noktasına geldiğinde başvuruyorlar. Halbuki bu bir sorun okulu değil. Bu daha ilk başta gidilip sorunlar daha ortaya çıkmadan o sorunları yok etme okulu gibi düşünebiliriz.
Yani aslında sürücülük okulu gibi mi?
Aynen öyle.
Tamam.
Aynen öyle.
Yani kaza olduktan sonra sürücü okuluna gitmek veya göndermek kişiye elbette çok fayda sağlar ama birçok acılar yaşanmış, travmalar, boşanmalar, işte karakolluk, mahkemelik, hastanelik, mezaristanlık olaylar olabilir.
Evet.
Aman dikkat. O yüzden bizde genelde şey vardır ya, büyük bir yolda yayalar kendi çabalarınca karşıdan karşıya geçmeye çalışırlar. Belki birinci, belki ikinci vefat kazalarda sonra üst geçit yapılır ya veya alt geçit.
Evet.
Maalesef bu durumlar böyle oluyor. O yüzden kan uyumuna baktıkları kadar, kültür uyumuna baktıkları kadar bireysel ve kişilik karakter uyumuna baktırmaları gerekiyor.
Tabii.
Bu da en güzeli sevgililik sırasıyla sözlülük, nişanlılık ve evlilik ve devamında aile okulunu birazdan ele alacağız. Aile okulunda ele alınması gerekiyor ama olay olduktan sonra değil. Mümkünse, hatta zaruri diyorum ben, testi kırılmadan önce şey yapmak lazım, önlem almak lazım. Peki aile ve ebeveyn okulunda, yani aile ve ebeveyn, aileyi ayıralım, ebeveyn okulunu ayıralım. Aile okulunda biliyorsunuz çocuklar da dahil oluyor.
Evet.
Yani geniş aileler de olabilir, çekirdek aileler de olabilir. Cümbür cemaat gelseler mesela, aile evlilik danışmanından ya da psikologdan ne gibi eğitimler almalarını veya bu uzmanların, aile evlilik danışmanlarının aile okuluna gelen aile üyelerine sorun olmadan, sırf kaliteyi arttırma amaçlı, sorun olduktan sonra tabii ki aile terapisine giriyor daha çok ama danışmanlığa giriyor ya da en hesaplısı, hem en ekonomi, en sağlıklısı olay olmadan önce geldiler. Anne var, baba var, çocuklar var.
Evet.
Kayınpeder, kayınvalide de olabilir. Hani bu genişletilebilir de. Daha dar çerçevede de tutulabilir.
Evet.
Kök aileler de dahil olabilir. Siz neleri öneriyorsunuz? Mesela ne gibi bir müfredat ya da ne gibi seanslar düzenlenebilir?
Şimdi bu şekilde gelmiş ailelerimiz varsa ki oluyor.
Oluyor tabii.
Bir kere bunlarda sorun çözme veyahut da sorunla gelmiyor bu insanlar. Diyorlar ki ya bizim zaten kurulu bir düzenimiz var.
Evet.
Bir sosyal hayatımız var. Bir aile yaşantımız var. Biz bunu biraz daha mutlu hale getirmek istiyor veya daha verimli hale getirmek istiyoruz.
Tabii. Tabii.
Ya biz bunu kaliteli yaşamak istiyoruz. Çünkü yaşadığımız kadar bir hayat yaşayacağımız garantimiz yok.
Bravo.
Neden daha mutlu, daha verimli ve daha sağlıklı yaşamayalım? Çünkü bedensel sağlık ruhsal sağlıkla eşdeğer durumdadır.
Kesinlikle.
Şimdi hoş bir söz vardır hani kalbin bozuk olması durumunda bütün beden bozuk olur.
Kesinlikle doğru.
Ama bedenin işte kalp sağlamsa bütün beden sağlamdır.
Evet.
Şimdi bu şu anlama geliyor. Kalbin bedenin ayakta tutan atım yeridir.
Evet.
Doğal olarak da onu sağlam tutmak gerekiyor ve bu şekilde yaklaşmak gerekiyor. Buradaki amacımız da bizim daha üst seviye mutluluğu nasıl sağlarız? Bunun üzerine maddelerle bunu devam ediyoruz.
Evet, <clears throat> son 5 dakikamız, biraz toparlamamız gerekiyor artık.
Evet.
Yönetmenimiz uyardı. Şimdi anladığım kadarıyla eğer aile okuluna, çekirdek aile okulu veya kök ailelerin de katıldığı geniş aile okuluna devam edecekse seyircilerimiz bir sorun olmasını beklemesinler. İletişim, uyum, paylaşım, kalite. Nasıl ki telefonlar çıkınca hemen ihtiyaç olmasa da olsa da olmasa da binlerce lira harcayıp ekonomiye de zarar verip gerekirse <laughs> teknolojiyi arttırıyorsunuz. Ya burada ekonomiye zarar yok, faydası var yani.
Evet, evet.
Kaliteyi arttırın.
Evet.
Çünkü yabancıların meşhur sözleri var. İşte ölmeden önce gidilecek 100 yer, yapılacak 200 faaliyet gibi. Siz de psikoloğa gidin, aile danışmanına gidin ve yapılacak her şeyi öğrenin. Menü onlarda. Yani sürekli döner ekmek yiyenlerin işte filan kebap, filan yemek, filan şiş, filan salata gibi menülerle nasıl midemizi ve bedenimizi fiziken iyileştirmeye çalışıyorsak, kaliteyi arttırmaya çalışıyorsak, gezilecek, görülecek yerleri böyle ekranlara yapışarak dedikodu ve fısıltı makinalarıyla şey yaparak kulağımız dört gözümüz açık. Bunda esas gözümüzü açmamız gereken nokta kalp gözümüzü açmak, psikolojik gözümüzü açmak gerekiyor. Ve uzmanlardan ailelerin neler yapabileceğini de öğrenmek gerekiyor anladığım kadarıyla. Bunda büyük bir ihtiyaç var. Mesela en önemlisi ben dili ve sen dili hocam. Bu konuda neler diyorsunuz? Yani mesela örneklerle çoğu diyor ki işte uzmanlar göbeğini şişirip ben dili kullanmayacaksın, sen dili kullanacaksın. Birkaç örneğiniz var mı bu konuda?
Ben dili ve sen dilinde şöyle benlik dili kullanmaya kalktığımızda hani bunu işte göbek işlemeden tutun da farklı şekilde algılarsak, özellikle bunu evlilik için de bahsi konu alacaksak burada biz dili çok daha öne geçiyor.
Tabii. Evet.
Yani ben dilini kullanırken bunu duruşumuzla, oturuşumuzla, konuşmalarımızla, ama çünkü karşımızdaki insanın da bir ben dili var. O da bir benlik dilini sergiliyor.
Tamam. Tamam.
Burada bir biz diliyle yaklaşmamız gerekiyor meselelere.
Tamam.
Daha çok biz dilini kullanmamız gerekiyor.
Biz dilini kullanmak yani.
Evet, biz dili çok önemli. Diğer türlü sadece ben diliyle olduğu zaman birimiz taşıyıcı, diğeri de taşıtılan kişi olmuş oluyoruz ki bu da evliliği yürütmüyor zaten.
Evet.
Yürümediğini de çok bariz görüyoruz evliliklerimizde.
Yani biri işte padişah, diğeri köle gibi çiftler olmaz.
Tabii. Kesinlikle.
Beraber karar vermek gerek.
Biz dili.
Biz diliyle daha çok hareket etmek gerekiyor.
Biz dili.
Çünkü siz bir artık küçük bir cumhuriyetsiniz. Sizin bir anayasanız var.
Tabii.
Gideceğiniz yer belli, gitmeyeceğiniz yer belli. Hani karı sözü dinleyen veya koca sözü dinleyen gibi değil de kılıbık ya da köle karı gibi değil de ikiniz birlikte bir araya gelip bir konsensus, bir uyum halinde kararları alabilirsiniz diyorsunuz. Değerli seyirciler, çok teşekkür ederiz. Yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programının daha sonuna geldik. Hocamızın da ağzına, diline sağlık, yüreğine sağlık. Sizlerin de gözlerinize ve kalplerinize sağlık değerli seyirciler. Hoşça kalın, dostça kalın. Aile içinde samimice ve barış içinde kalın. Dilerim bu programlar vesilesiyle başta İstanbul'umuz, devamında ülkemiz ve 7 kıtada da barışlar tekrar gelir, sulh tekrar ülkemize gelir. Bayram o bayram ola diyelim. Ülkemizde sulh, barış, insanlar hoşgörü içinde yaşaya. Başta da toplum için, toplumun en küçük yapı taşı olan ailede huzur ve mutluluk gele diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.